Kastamonu Valiliğimizin önünde bulunan bu çeşme 1909 yılında dönemin valisi Ömer Ali Bey tarafından yaptırılmıştır. Ömer Ali Bey çeşmenin bütün masraflarını kendi şahsi hesabından, yani kesesinden karşılamıştır. 4,5 ay gibi kısa bir süre Kastamonu'da valilik yapmış olmasına rağmen Kastamonu'ya böyle bir eser kazandırması takdire şayan bir olaydır. Ömer Ali Bey 1920 yılında vefat etmiş. Vefatında da bütün mal varlığını Hilal-i Ahmer'e, yani Kızılay'a bağışladığını biliyoruz. Aynı zamanda Manzum ve Mensur eserlerinin olduğunu da biliyoruz Ömer Ali Bey'in. Ayrıca Rumca, Ermenice, Arapça, Farsça ve Fransızca bilirmiş. Çeşmenin üzerindeki süslemelerin ve Yadigarı Ömer Ali 1325-1327 yazısının da dönemin hattatlarından Mustafa Nami Efendi'ye ait olduğunu tahmin ediyoruz. Yapılışından 116 yıl sonra çeşme Valimiz Sayın Meftun Dallı'nın talimatlarıyla İl Özel İdaremizce restore edildi ve birkaç gün önce de havaların ısınmasıyla birlikte suyu da açıldı ve bugün itibarıyla suyu da akıyor. Böyle ismiyle de müsemma yadigar bir eserin restore edilerek hizmete sunulması hem tarihimiz açısından hem bir hayrat eseri olması açısından oldukça önemli.